Bak buna bak.
Gençler, YouTube kanalıma herkese hoş geldi.
İşte amına.
Ne? Senin kötü ya, ben bu kapandı sanıyorum ha.
İyi yap.
YouTube kanalıma hoş geldiniz. He?
Kötü ama J taktım.
Düzeldi ha, gördüm. Kardo bugün ne yapacağız?
Bugün biraz
Bugün biraz drone düşüreceğiz. Ama Allah korusun ya. <laughs> Takılacağız bugün.
karma.
F P P drone getirdin mi? Pezevenk.
Ne?
F P P'yi getirdin mi? F P P P'yi.
F yok.
Niye?
Nereme sıktıracağım?
Ya ne adamsın sen ya.
Şarj.
Kanka bu güzel oldu da rüzgar yiyince böyle oldu.
Ya sıksana, bu çok geniş.
Kanka çökeceğim şimdi ya. Darlıkta ayarlarız.
Tamam, orada istiyorsan ayarlayayım, yolda sıkarsın belki.
Yok yok lan, yol, ne yolun, bu yolun neyine sıkacağım anasını satayım ya.
O, e, bin seksen otuzda bırakıyorum.
altmış yap, altmış.
bin seksen altmış mı kalsın?
He. Ben altmış çekiyorum hep.
bin seksen.
Evet.
bin seksen altmış.
Evet. Kanka çıktı ya zaten, bin seksen alıyorum ya ben.
Yani iki K çekip yani doldurmaya gerek yok.
Ya bu da zaten bin seksen kaliteli çekiyor. Kart doluyor kart, o yüzden.
Farklı oluyor aynen bak.
Kısa süreli olsa iki eli çekiyorum da.
Bak kaç tane video siliyorum amına.
Seviyorum seni.
Yer açsın da.
Yolda görüşürüz o zaman. Gençler, herkese merhabalar. Bugün daimi drone pilotum Mertcan kardeşimle beraber Darla kafa dağıtmaya gidiyoruz. Dedim ki Kardo gel gidelim, hem takılalım hem drone uçuralım dedim. Kafa dağıtalım dedim ya. Bırak dedim, hep aksiyon aksiyon, hep para kazan hep para kazan, nereye kadar dedim. Gel dedim bugün keyfi gezelim, keyfi çıkalım dedim. Kafa dinlemeye gidiyoruz. Ne gazlamaya ne başka bir şey yapmaya. Sadece kafa dinlemeye gidiyoruz bugün. Şunu da resetleyelim de. Ay ananı. He. Trip bir. yedi yüz yirmi bir dokuz yüz elli sekiz yedi yüz yirmi bir sıfırlayacağız. Resetle. Evet, darlık dönmecesine geldik. Ya bu darlığın özelliği, herkes niye darlığa geliyor? Darlık hem boş hem de böyle kısa ve dar tatlı virajları var. Başlayalım o zaman.
Oo, kafadan bıraktı. Low side alıyorduk az daha la. Mola verelim, dinlenelim. Çok sıcak. Çok sıcak diyorum.
I got a nice cold wrist and a nice cold heart. Got a nice cold bitch, yeah, she breaks me apart. And a nice cold whip, yeah, the ops not far. Yeah, the ice cold grip, smoking Cuban cigars. Yeah, the all gang strong, you won't miss us. And the whole gang always on a mission. Dropping hit after hit, six digits. Never miss, never miss, never quit us.
Evet, darlığa geldik mi? Darlıktan gidiyoruz, gidiyoruz. <clears throat> Neden böyle oldu biliyor musun? Ben video çekmeyi, vlog çekmeyi unuttum çünkü. O yüzden darlığa geldik. Çekimimizi yaptık. Can sıkıntımızı giderdik. Şimdi tekrar geri yola çıkacağız. Normalde bugün böyle bir vlog yapacaktım ben. Ama ben çekmeyi unuttuğum için yapamadım. O yüzden giderken çekiyorum. Geldik bu meşhur viraja. Dedik bir video fotoğraf çekelim. Hem dedim değişiklik olsun. Ben de bir buçuk haftadaki M T on'a binmiyordum. Hem dedim özlemimizi, hasretimizi giderelim dedik. Sağ olsun Mertcan kardeşimle bu süreçte bana destek oldu drone pilot olarak. Kardeşimin C R F'si bu da. C R F iki yüz ellisi. Mertcan hatırlıyorsunuz M T sıfır dokuzu vardı. Kendisi kırk bin liraya sattı. Sattıktan iki hafta sonra motosikletin piyasası elli binden oldu bir anda. Ama kardeşim bu işler nasip kısmet işleri.
Farkındaysan hiç konuşmuyorum şu anda.
Neden? Kardeşin örnek alacaksın. Tutacaksın malın elinde. <laughs> Nasıl değerlendi ama? Şu kamyon geçsin. Şimdi devam edeceğiz. Geldik yine meşhur mekanımıza. Drone uçurduk. Fotoğraf çektik. Bir şeyler yaptık, öyle vakit geçirdik. Maksat şey yani, hani vakit geçsin diye. Herhangi bir şey için veya bir proje için, bir şey için değil yani. Tamamıyla kendimizi eğlendirdik. Gönül eğlendirdik yani. Başka hiçbir şey değil.
Şimdi toparlandık öyle. Ufaktan gideceğiz, yemeğimizi falan yiyeceğiz. Dönüş yoluna geçeceğiz. Şu kamyon geçsin de bir. Umarım ses gelmiyordur. Burada bizim ekipmanlarımız var. Tüm her şeyimiz burada. Ben bugün böyle bir, bir şey denedim. Şu GoPro dördümü göğüs aparatıyla motora takıp, daha doğrusu üzerime takıp, bir dakika şu tır geçsin. Tırcı baba zorlanıyorsan çekelim. Aleykümselam, aleykümselam. Evet, nerede kalmıştık? Bu GoPro dörde böyle bir göğüs aparatı vardı bende. Bunu evde ben kaybetmiştim. Sonra buldum. Dedim ki bir takayım dedim. Bu kamerada böyle değerlendireyim dedim ama bu rüzgardan çok aşağıya eğildi. Çok alttan bir görüntü oldu. O yüzden pek hoşuma gitmedi. Burada saygıdeğer Mustafa abimin bana hediye etmiş olduğu bir şapka var. Mustafa abi seviliyorsun Mustafa abi. Teşekkür ederim abi bu şapka için bak. Bana vermeseydin bu şapka kesin yırtılırdı. Bana verdin, kardeşini mutlu ettin. O yüzden teşekkür ediyorum. Şapka bana yakışıyor mu yakışmıyor mu tartışılır. Yorumlar yazabilirsiniz. Kanka bana influencerlık yakışıyor değil mi? Ben yapabilirim.
Çok.
Becer...
Yani bu adam var ya, benim hayatımda gördüğüm en iyi influencer.
Influencerlığını biliyoruz kanka işte.
<laughs> Influencer, influencer.
Şimdi yola çıkacağız. Böyle bir kapanış videosunu çekeyim dedim. Bak, girerken yaptığımız işi çekemedik ama kapanış videosunu çekeyim dedim. Yalandan takıldık. Başka bir şey yapmadık abi. Keyfimizi kendimize eğlendirdik yani. Başka hiçbir şey değil. O zaman yolda görüşürüz. Hadi bakalım. Şimdi Mertcan Kardon'la toplandık. Gidiyor. Ya bugün evdeydik. Biraz böyle ikimizin de bir canı sıkıldı. Hadi dedik çıkalım dışarıya. Drone'ların pilini bitirelim dedik. Ha, öyle bir şey yapmaya çıkmadık. Muhabbet etmeye çıktık işte. Drone'ları saldık. Pilleri boşalttık. Bir iki fotoğraf çektik. Güzel oldu. Bu arada benim Instagram sayfamı takip ediyor musunuz bilmiyorum ama Emirhan Hero yazıp Instagram sayfama ulaşabilirsiniz. Tüm çektiğim fotoğraflarımı, kısa videolarımın hepsini orada topluyorum ben, biliyorsunuz. Instagram'ı daha yoğun, daha aktif bir şekilde kullanıyorum. Oradan da beni takip ederseniz sevinirim, mutlu olurum. Şimdi karnımızı doyuracağız. Oradan eve gideceğiz. Ben görüntüleri alacağım Mertcan'dan. Ondan sonra dağılacağız. Günü bitirmiş olacağız. Güzel oldu. Ben de motoru özlemiştim. Keyifli bir gün oldu. Çok da geç kalmadık işte böyle. üç dört saat takıldık. Manzara çektik, fotoğraf çektik. Ben birkaç fotoğraf çektim kendime. Eğlenceli bir gün oldu. En güzeli motor kullandık yani, daha ne olacak aga. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.